Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere 32.3 sürüm notlarından bahsedeceğiz. Ekim güncellemesi. Evet, gördüğünüz gibi gene güzel bir güncelleme dosyası karşımda açık. Hep birlikte okumaya başlayalım şimdi. Evet, bakalım Ekim'de bizi neler bekliyor. Işık yok edici. Ekim aylık macerası. The Abyssmate Flash tarafından hararetle çırpılan sembiyot kovanı hareket ediyor. Nova'dan yardım çağrısı. Birçok Klyntar'ın veya sembiyotların evi olarak adlandırdığı acımasız savaş diyarı bölgesi olan ortak yaşam topraklarının sınırından geldi. Nova, sembiyot topraklarının içinden yalnızca önsezili sözler sağlayan bir tehlike sinyali aldı. O burada. Aşırı. Savaş diyarı şampiyonlarının geri kalanı isteksizken turnuvanın en güvenilir kahramanı The Summoner'a döndü. Yani oyuncuya döndü demek istemiş. Evet. Gelelim yeni hero'lar arkadaşlar. Anti-Venom geliyor. Sınıfı bilim olacak. Şimdi Venom simbiyottan ayrılan Eddie Brock, kanserin süper kötü Bay Negative'in ikinci kişiliği olan Martin Lee tarafından iyileştirildi. Lee'nin bilmediği iyileştirici güçleri Eddie'nin vücudundaki simbiyot kalıntılarıyla birleşti ve şimdi Anti-Venom olarak bilinen yeni bir akılsız sembiyot yarattı. Evet, hikayesi öyleydi. Venom Eddie Brock'tan ayrılıyordu. Sonra kanseri vardı Eddie Brock'un o zaman. Bay Negatif Eddie Brock'un kanserini iyileştiriyor Venom yokken. Çünkü Venom olsa zaten kanserden etkilenmez Eddie Brock büyük ihtimalle. Hatta o kanseri bile iyileştirir belki. Bay Negatif iyileştirdikten sonra ve Eddie Brock'un kanserini bu simbiyotla tekrar birleşiyor ama Bay Negative'in ışık enerjisi Eddie Brock'un üstünde kaldığı için o da Venom'la birleşiyor ve Anti-Venom ortaya çıkıyor. Evet, ondan sonra tekrar ayrılıyordu galiba Eddie Brock'tan Anti-Venom diye hatırlıyorum. Evet, ilk kahramanımız Anti-Venom. Ondan sonra arkadaşlar Knull geliyor. Herkesin beklediği hero'lardan biri Knull. Ama şok edici olan şey nasıl kozmik oluyor bu? Çünkü Knull simbiyotların yaratıcısı ve efendisi biliyorsunuz arkadaşlar. Üstün simbiyotla sınıf dezavantajı olacak Knull'un yani. Nasıl oluyor bu? Üstün simbiyot Knull'dan üstün oluyor o zaman demek ki. Evet. Var olan tek şey karanlıkken Knull vardı ve onun içinde büyüdü. Ancak Göksel'in yarattıkları canlı uçurumu parlak ışıkla tüketmeye başladığında misilleme yaptı. Knull bu ilkel tanrılardan birini devirdi. Gücünü emdi ve Necrosword'u All Black'ı oluşturdu. Yanında göksellerin gücü ve silah olarak katıksız karanlık ile Knull kendi ordusunu sembiyotları yarattı. Karanlıktan ve korkudan oluşan ve ışığı söndürmek için tasarlanmış yaratıklar. Evet, hani şu bir haftanın görevinde bilmeci vardı. Kozmik bir karanlık tarafından yaratıldı diye simbiyotları dövüyorduk hani. Hatırlatmak gerekirse. Ama tek simbiyot olan mistik, üstün simbiyot galiba arkadaşlar. Başka mistik simbiyot yok. Gerisi kozmik yani. Full. Ona da dezavantajı olacak bunun ama ona karşı bir mekanizma yaparlar mı acaba merak ediyorum. Evet. Kozmik tutulma en güzel haber bu arkadaşlar. Tekrar merhaba eski dostum. Evet, doğru duydunuz. Benim güzel simbiyotum geri dönüyor arkadaşlar. Bir yıldızlı olup da kendi özel katalizörüyle bir zamanlar yükselttiğimiz simbiyot bu ay geri dönüyor arkadaşlar. Çağrılan ortak yaşam. Kendisini yaratan varlığı yok etmek için geri döndü. Çağrılan ortak yaşam dediği zaten arkadaşlar benim güzel simbiyotum.
Ancak çağrılan ortak yaşamın yaratıcısına karşı koyabilmesi için, yani Knull'a gücüne ihtiyacı var. Tekrarlanabilir görevler aracılığıyla Knull's Void'i üstlenebilmeleri için çağrılan simbiyotu güçlendirmek için gereken katalizörleri kazanmak için diğer simbiyot kovanlarıyla savaşacaksınız. Evet, kendi çağrılmış simbiyotunuzu talep etmek için bu ay giriş yaptığınızdan emin olun. Bu sefer etkinlik sona erdikten sonra bile etrafta dolanacaklar diyor. Oo, bakalım yani sınırsız bu kez galiba. İnşallah öyledir. Yaratıcısı Knull ile karşılaşmadan önce çağrılan ortak yaşamınızı güçlendirecek kaynaklar elde etmek için kozmik tutulma görevlerini tamamlayın demiş. Evet, gördüğünüz gibi bir simbiyot resmi görüyoruz burada arkadaşlar. Heyecanla güzel simbiyotumuzu bekliyoruz. Bu ay Ekim macerasında Eylül ayı görevlerini yaptığınızdan emin olun. Yoksa biliyorsunuz Ekim macerasına katılamıyorsunuz. Evet. Şöyle düzelteyim. Evet. 7. sahne 3. bölüm nihayet Ekim'de geliyor arkadaşlar. İsmi Zaman Meselesi. Gwenpool'un yarışmayı düzeltmek için yaptığı feci girişimin ardından Kang, alternatif zaman çizelgesi kahramanlarından kötü adamlardan oluşan bir orduyla ve Paradoks'tan alınan cesur yeni bir güçle yeniden ortaya çıktı. Karina, Kang'ın güçlerine karşı savaşmalı ve Kang'ın savaş diyarını fethedebilecek bir ordusu toplamasını engellemelidir. 13 Ekim'de 7. sahne 3. bölüm başlıyor arkadaşlar. Hep birlikte heyecanla bekliyoruz. Ödülleri daha belli değil. Ücretsiz 3 yıldızlı zehir ve katliamınızı talep edin. Yani Venom ve Carnage arkadaşlar. Carnage olsun demişler. Siyahlı kralı ele geçirmeden önce simbiyot ekibinizi büyütün ve onun yolsuzluğuna karşı savaşın. Evet. 3 yıldızlı Venom ve Carnage'ımızı alıyoruz Ekim'de. Aynı zamanda 3 yıldızlı Anti-Venom'da hediye arkadaşlar. Işık gücü enerjisini hissedin. Herhangi bir ilerleme grubu için 3 yıldızlı Anti-Venom'uzu talep etmek için Eylül ayındaki Çapulcu Gizemcileri etkinliğindeki son hazırlıklar hedefinin 7 bölümden birini tamamlayın demiş. Böyle de bir şartı var. Evet. Pratik dövüşler. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar. Nihayet herkesin beklediği bir özellik geliyor. Kendi şampiyonlarınıza karşı dövüş alıştırması yapın demiş. Oyuncular artık sahip oldukları herhangi bir şampiyona karşı antrenman dövüşleri yapabilecekler. Bunlar düello değildir ve bu nedenle sınırsız yapılabilir. Şampiyonlar ekranında bir şampiyona dokunularak erişebilir. Yani bir şampiyona sahipseniz arkadaşlar ekrana dokunup o şampiyonla antrenman yapabileceksiniz düello gibi. Çok güzel bir özellik. Yani istediğiniz gibi istediğiniz hero'ya karşı, tabii sizde varsa, antrenman yapabilirsiniz. Şampiyon güncellemelerinden bahsettik. İki şampiyon güncellendi. Guillotine ve Thor Ragnarök update diyor sonraki ay. Daha fazla bilgi için blogu ziyaret ediyoruz. Evet. Hata düzeltmeleri ve iyileştirmelerde de önemli bir şey var mı ona bakalım. Ronan'ın pasif zehir etkilerine karşı her zaman bağışık olmaması ile ilgili bir sorun düzeltilmiş. Köstebek adamın özel saldırı sonunda kaybolması sorunu düzeltildi. İlginçmiş. Bilgi ekranında büyük üstad zarlarının dönmemesi sorunu düzeltildi. Ben bunu fark ettim. Zarlar böyle havada duruyor. Dönmüyorlardı ama çok komikti. Nimrod'un ağır saldırı visual effects'i kapatabilmesi neden olan bir sorun düzeltildi. Peki.
Karnak'ın özel saldırı 3 saldırısıyla görsel efektleriyle ilgili bir sorun düzeltildi. Kim fark etmiş bunu acaba? Karnak'ın özel saldırı 3'ünü atıp bir görsel efekt sıkıntısı olduğunu kim fark etmiş? Acaba çok garip. Ebony Maw'un ağır saldırısı kaya saldırısının fiziksel bir saldırı olarak kabul edilmemesine neden olan bir sorun düzeltildi. Metnin öne çıkan şampiyonlar için hizalanmaması için tüm, tüm dillerde bir sorun düzeltildi. Evet, bunu ben fark etmiştim. Kazanılan hassasiyetin bir güçlendirme değil pasif bir etki olduğunu yansıtmak için kritik göz güçlendirmesine açıklamasıyla ilgili bir sorun düzeltildi. Kitty Pryde ve Lockheed'in özel saldırı 3 ve X-Star şampiyonları sırasında parlayan gözlerin hizalanmaması sorunu düzeltildi. Lockheed dediği ejderhası bir hiza sorunu varmış demek. Bir ittifak savaşı sezonunda ilk üçte yer alan ittifaklar için ittifak sıralaması, bracket adları ve simgenin gösterilmemesi sorunu düzeltildi demiş. Penny Parker artık kötü davranmayacak. Yani kötü davranmayacak dediği kötü hashtag'i olmayacak artık. Penny Parker'ın görünmez bir kötü adam etiketine sahip olması sorunu düzeltildi diyor. Herhalde atıyorum Blade ve Hayalet Sürücü senaryosu getirsek tehlike algısı açacak Penny Parker'a, bunu demek istiyor herhalde. Veya belki varyantlarda kötü karakter olarak algılanıyor belki Penny Parker. İttifak Savaşları sezon sonu postaları artık zaten okunmuş olarak teslim edilmeyecek. Kamerayı kullanıcının düğümüne yönlendirmek için İttifak Savaşları düğmesi artık doğru bir şekilde çalışacak. Kuru kafanın bir özel saldırıdan iyileşen rakipler üzerindeki ağırlığı üzerinde bir hiddet tüketmemesi sorunu düzeltildi. Şampiyon saldırılarından kaynaklanan bazı ışıkların rakibin üzerinde çok uzun süre kalması neden olan bir sorun düzeltildi. Evet, mesela Mysterio'yu kullanıyorsunuz, rakip köşede bekliyor, yemyeşil oluyor rakip veya Hawkeye'yle özel saldırı bir atıyorsunuz, rakip bembeyaz oluyor falan, herhalde o düzeltildi. Pasifleştirme, korkutma ve sersemletme açıklamaları herhangi bir sersemletme zayıflamasını tetikleyebileceklerini gösterecek şekilde güncellendi. Örümcek Adam gizli kostümünün özel saldırı 2 saldırısının Gwenmaster'ın mistik aşaması görmezden gelmesinden olan bir sorun düzeltildi. Alıştırma sırasında ekranla etkileşimi oyun oynamada aksamalara neden olabileceği bir sorun düzeltildi. Ve son olarak birinci kitaptaki bir öykü görevini bitirdikten veya geri çekildikten sonra ekranın aynı eylem görevde kalmasını ve ikinci kitaba atlamamasını sağlamak için bir düzeltme uygulandı. Çok güzel bu arkadaşlar. Her dakika çünkü birinci kitabı oynarken, bütün böyle macera oynarken oradan sürekli her onu bitirdiğimizde bizi ikinci kitaba atıyordu. Çünkü tekrarla dememiz gerek tuşu olmadığı zaman çık gir yapmamız gerekiyordu ve ikinci kitaba atıyordu bizi. Sonra tekrar ikimiz, yani kendimiz birinci kitaba dönmemiz gerekiyordu. Çok sinir bozucu bir şeydi. Nihayet bunu düzeltmişler. Evet, düzeltmeler de bu şekilde arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz nasıl olacağını. Pratik dövüşleri özellikle yani kozmik tutulmayı heyecanla bekliyorum. Bir an önce çağrılmış simbiyotuma sahip olmak istiyorum. Çok heyecan verici. Gerçekten. Knull'u çok merak ediyorum. Anti-Venom'u da çok merak ediyorum. Heyecan dolu etkinlikler bizi bekliyor bu ay. Eylül etkinliklerini yani görevlerini bitirdiğinizden emin olun arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmak istemezsiniz bu ay etkinliklerini. Heyecanla bekliyoruz gerçekten. Evet. Bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. Sürüm notları bu şekildeydi. Anlamadığınız bir yer varsa bekliyorum. Sorularınızı da sorabilirsiniz. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.